Eşlerden bazıları, özellikle erkekler dertlerini, sıkıntısını eşiyle paylaşmaktan kaçınıyor. Hatta erkeklerin bazısı bilerek bunu yapmıyor. Çünkü kadın milletine güvenilmez düşüncesindeler. Ancak bu doğru değil. Evlilik dediğimiz şey eşlerin birbirine dertlerini, sıkıntılarını anlattığı, karşılığında da anlaşıldığı, onaylandığı ve nihayetinde huzur bulduğu bir yerdir. İnsan doğası gereği anlatmaya, beynini rahatlatmaya muhtaçtır. Eğer bunu eşinizle yapmıyorsanız illaki biriyle yapacaksınız. Bu bir arkadaş olur, anne olur, farklı biri olur ama illaki olur. Ve kişi kiminle derdini, sırrını paylaşıyorsa ona duygusal yakınlık hissetmeye başlar. Ve bu da zamanla evlilikleri sıkıntıya sokar. Lütfen derdinizi, sıkıntınızı eşinizle paylaşın. Kadınlar da erkekler de güvenilir ve sizin sırrınızı taşıyabilecek insanlardır. Bunu unutmayın.